Ramazan-ı Şerif Orucunun Faziletleri. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim inanarak ve mükafatını yalnız Allah'tan umarak Ramazan oruçlu geçirirse, geçmiş günahları kendisi için mağfiret olunur. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen bir hadisi şerifte ise, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim inanarak ve mükafatını yalnız Allah'tan umarak Ramazan'ı oruçlu geçirirse, geçmiş ve gelecek günahları kendisi için mağfiret olunur. Hadis-i şeriflerle ilgili bazı malumat 1. Hadis-i şeriflerde geçen iman tabiri, Allahu Teala'ya, iman esaslarına ve inanılması gereken tüm konulara kayıtsız, şartsız ve şüphesiz bir şekilde inanmak anlamındadır. Fakat burada özellikle Ramazan-ı Şerif orucu tutmakla Allahu Teala'ya manen yaklaştığına inanmak ve bu orucu tutanlara vaat edilen mükafatların varlığını tasdik etmek şeklinde yorumlanmıştır. 2. Buradaki ihtisap şartı ise sevabını sadece Allahu Teala'dan beklemek şeklinde izah edilmiştir ki böylece gösteriş, desinler ve beğensinler gibi fasit gayelerle tutulan oruçların ve kılınan namazların vaat edilen sevapları kazandırmayacağı açıklanmıştır. Ayrıca burada orucu ağır görmemek ve oruç günlerini uzun saymamak aksine uzun günlerde çektiği açlık ve susuzluğun kendisine ahirette kazandıracağı müjdeleri düşünerek lezzetlenmek gibi vasıflara sahip olmak şeklinde bir takım izahlar yapılmıştır. Zaten bu fikirde olmayanlar Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edilmiş olan nice oruç tutanlar vardır ki oruçlarından nasipleri sadece açlıktır. Hadis-i şerifinin tehdidine dahildirler. Hatta Hulasa ve Muhit isimli eserlerde zikredildiği üzere Ramazan-ı Şerif gibi hayırlı mevsimleri hafife almak niyetiyle bu uzun ay geldi, yine ağır aya girdik, ağır misafir ağırlayacağız gibi laflar eden kafir olur. Yine böylece bu aydan da hiç hoşlanmıyorum, orucu sevmiyorum, Allah bu ibadetleri üzerimize azap yaptı, Allah bu ibadetleri bize farz etmese daha iyi olurdu gibi laflar eden de kafir olur. Ancak oruçtan yoruldum ya da keşke daha kolay ve daha hafif ibadetlerle mükellef olsaydık şeklindeki sözler, tevil kaldırabileceğinden dolayı kafirlik sayılmaz. Ama yine de bu gibi laflardan sakınmak evladır. Tabii ki iman her zaman için ihlas anlamına gelmediğinden, zira kişi bazen bir ibadetin sevabına inandığı halde onu sırf Allahu Teala'nın rızası için yapmaya muvaffak olamayabileceğinden dolayı burada iman şartından sonra ihlas şartı getirilmiştir. 3. Burada bağışlanması vaat edilen günah tabiri cins olarak zikredilmiştir. Bu itibarla kul hakları dahil bütün günahların bağışlanmasını gerektirmekteyse de, harici bir takım delillerden anlaşıldığı üzere bu günahlardan maksat, kendilerinde kul hakkı karışmamış olup, sadece Allahu Teala'nın haklarıyla ilgili olanlardır. Zira kul hakları için özel tevbe, helallik alma ve hırsızlık gibi konularda mal iadesi gibi bir takım şartlar aranmaktadır. Allahu Teala'nın hakları olan günahlarda da birçok ulemaya göre büyük günahlardan sakınma şartı söz konusudur. Nitekim İmamı Zerkesi rahimehullah, tevbe şartı zikredilmeksizin Ramazan orucu, teravih namazı ve Kadir gecesini ihya gibi bazı ibadetlerin işlenmesi karşılığında vaat edilen genel mağfiret küçük günahlar hakkındadır. Çünkü büyük günahları tevbe dışında bir şey bağışlatmaz demiştir. Gerçi İbn Münzir ve Ebu Muhammed el-Esili rahimehumullah gibi bazı ulema Allahu Teala'nın fazlu keremi çok geniştir diyerek ve bu konudaki hadisi şeriflerin zahirine bakarak büyük küçük tüm günahların bağışlanacağını söylemişlerdir. 4. Gelecek günahların bağışlanması müjdesine gelince, bazıları henüz vuku bulmamış günahların nasıl bağışlanacağı konusuna akıl erdirememiş iseler de ulema buna birkaç şekilde cevap vermişlerdir. Birincisi, Allahu Teala'nın bu vaadi, kulumdan ileride bir günah sadır olacak olursa o peşinen bağışlanmıştır şeklinde değerlendirilmesi halinde burada bir muhal söz konusu olmaz. İkincisi, bu müjde, bu kişilerin gelecekte günahlardan korunacağı, dolayısıyla o günden sonra kendilerinden hiçbir büyük günah sudur etmeyeceği anlamına da gelebilir. Üçüncüsü, bu ibadet sayesinde Allahu Teala'nın kendilerine vereceği sevaplar, bu kişilerin ileride işleyecekleri günahlara kefaret olabilecek kadar fazladır şeklinde de tevil edilebilir. Muaz radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim Ramazan orucunu tutarsa, 5 vakit namazı kılarsa ve Beytullah'ı hac yaparsa, o kişiyi bağışlamak Allahu Teala üzerine bir hak olur. Amr İbni Mürre el-Cüheni radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kudaa kabilesinden bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek, "Ey Allah'ın Resulü, bana söyler misin? Ben Allahu Teala'dan başka hiçbir ilah bulunmadığına ve senin gerçekten Allahu Teala'nın elçisi olduğuna şahitlik edersem, 5 vakit namazımı kılarsam, Ramazan orucumu tutarsam ve teravih namazını kılarak onu kıyamla geçirirsem, peki ben kimlerdenim?" dediğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki parmağını kaldırıp göstererek ona, işte her kim bu hal üzere ölürse, kıyamet günü peygamberlerle, sıddıklarla ve şehitlerle işte böylece bu iki parmağımın yakınlığı gibi beraber olacaktır buyurdu. Hadisi şerifin sonundaysa anne babasına isyan etmedikçe buyurarak ana babaya itaatin İslam şartlarına denk olan salih bir amel olduğuna işaret buyurdu.
İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim sevabımı sadece Allahu Teala'dan umarak Ramazan-ı Şerif'ten bir gün oruç tutarsa, orucu karşılığında kendisi için o kadar imkan ihsan olur ki, dünya var olduğundan bitinceye kadar ki yaşamış olan dünya halkı toplansalar, elbette o hepsini bolca yedirir ve içirir. Gerçi cennet ehlinden böyle bir şey istenecek değildir. İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim sessiz ve sakin bir şekilde orucun kabulünü zedeleyecek taşkınlıklardan kaçınarak Ramazan'dan bir gün oruç tutarsa, kendisi için cennette kırmızı adlı yakuttan ya da yeşil zebercetten kendi arzusuna göre büyük bir köşk bina edilir. Ebu Mesud el-Gifari radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Herhangi bir kul Ramazan ayından bir gün oruç tutarsa, mutlaka Allahu Teala'nın Rahman suresi 72. ayeti kerimesinde nitelediği çadırlarda saklanmış huriler, iri gözlü, beyaz tenli cariyelerden bir eşle, içi boş, inciden bir çadırda evlendirilir ki, o incinin gökteki uzunluğu 60 mildir ve onun her köşesinde mümin için başkaları tarafından görülemeyen bir aile vardır. Onlardan her bir kadının üzerinde 70 hulle vardır ki, onlardan hiçbir hulle diğerinin renginde değildir. Ayrıca ona 70.000 çeşit koku verilecektir ki, onlardan hiçbir çeşit diğerinin kokusu üzere değildir. Onlardan her bir kadının ihtiyacı için 70.000 hizmetçi vardır. Ayrıca 70.000 hizmetçi daha vardır ki, her bir hizmetçinin yanında altından bir çanak bulunup içerisinde değişik bir çeşit yemek mevcuttur. Kendisi ondan ilk yediği lokmada almadığı farklı bir tadı, son lokmada tadacaktır. İçlerinden her bir hanıma ait incilerle bezenmiş kırmızı yakuttan 70 adet, yüksekliği gökle yer arası kadar yani 500 senelik mesafe olan taht bulunacaktır. Her bir tahtın üzerinde ise astarı istebrak, kalın ipek kumaştan olan 70 döşek, her bir yatağın üstünde de 70 yastık bulunacaktır. Kocasına da aynı şekilde kırmızı yakuttan yapılan, incilerle bezenmiş bir taht üstünde nimetler verilecektir. Üzerinde ise 2 altın bilezik bulunacaktır. İşte sana. Bütün bunlar yaptığı diğer güzel ameller dışında sadece Ramazan'dan tuttuğu her bir gün oruç karşılığıdır. Abdullah İbni Amr radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim kıyamet gününde Allahu Teala'ya 5 vakit namazla, Ramazan orucuyla ve cünüplükten yıkanmayla kavuşursa, o gerçekten Allahu Teala'nın hakiki kulu olur.
Her kim de bunlardan bir şeyi noksan ederse, o da Allahu Teala'nın hakiki manada düşmanı olmuş olur. Ebu Bekr es-Sıddık radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki Allahu Tebareke ve Teala bir takım cennetler bina etmiştir ki onların hepsi kırmızı yakuttandır. Temelleri ve tavanları altınla sıvanmıştır. Duvarları üzerine ince ve kalın ipek yaygılar atılmıştır. Her cennetin boyu da 100 sene, eni de 100 senelik mesafedir. Her bir cennette 100.000 kasır mevcuttur ki, her bir kasırda tamamı yeşil zebercet olan bembeyaz bir kubbe vardır. Irmaklar etraflarında sürekli akmakta, ağaçlar da üzerine sarkmaktadır. İşte bu cennet var ya, onun sahibi hiç ümit kesmeyecek şekilde nimetlenecek ve hiç ölmeyecek vaziyette ebedilik kazanacaktır. Elbiseleri eskimeyecek, gençliği ise bitmeyecektir. İşte sana. Bu cennetler Ramazan ayını oruçlu geçiren kimseler için bina edilmiştir ki, Allahu Teala onları sahiplerine bayram günü bağışlayacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gördüğü uzun bir rüya ile ilgili olarak Abdurrahman İbni Semura radıyallahu anh'tan rivayet edilmiş olan bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Gerçekten ben dün gece acayip bir rüya gördüm. Mahşer günü ümmetimden bir adam gördüm ki susuzluktan sürekli dilini dışarı çıkarıyordu ve hangi havuza gitse oradan kovuluyordu. Derken Ramazan orucu kendisine yetişti ve onu suya kandırıncaya kadar içirdi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet olunmuştur. Cennetin 8 kapısı vardır ki hepsi ara sıra açılır ve kapanır. Ancak tevbe kapısı müstesnadır ki gerçekten Allahu Teala ona bir takım melekler görevlendirmiştir. Ramazan'da oruç tutanlar oruca devam ettikçe onu kapatmazlar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet olunmuştur. Şüphesiz cennet 4 nefere aşıktır ki ne zaman ölecek de bana girecek diye yolunu gözler. Bunlar da Kur'an okuyan, dilini koruyan, açları doyuran ve Ramazan ayında oruç tutanlardır. Kays İbni Halid el-Cüheni radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Şüphesiz kulun Ramazan'da oruç tuttuğu her gün nurdan bir bulut içerisinde mahşere gelecektir ki o bulutta inciden bir köşk bulunacaktır. Onun kırmızı yakuttan 70.000 kapısı olacaktır. İbni Mes'ud radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Ramazan ayından bir gün oruç tutan kişi, anasının kendisini doğurduğu gün gibi günahlarından çıkar. Kendisi hayattayken o ay çıkarsa, bir daha seneye kadar aleyhine hiçbir hata yazılmaz. İbni Mes'ud radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Kıyamet günü olduğunda Allahu Teala bir kuluna hayır murad ettiyse, ona kitabını açık olarak verir, fakat mahlukat arasında onu rezil etmemek için bunu gizlice oku buyurur. O da kimsenin kendisini işitmeyeceği şekilde kitabını gizlice okur.
Bunun üzerine melekler, ey bizim ilahımız, işte bu daha önce hiçbir günahkara nasip olmamış bir inayettir. Oysa sen sana karşı gelmiş olanları ateşle azaba uğratacağına dair tehdit etmiştin, derler. O zaman aziz ve celil olan Allah, ey meleklerim, şüphesiz ki ben onu dünyada Ramazan ayının şiddetli sıcağında açlık ve susuzluk ateşiyle yaktım. Artık bugün onu ateşlerde yakmam. Muhakkak ki ben onu affettim ve geçmişte yaptığı günahlarla isyanlarını kendisi için bağışladım. Karşılıksız veren bol lütuf sahibi ancak benim buyurur.